Arkadaşlar ben böyle nereye geldim ya? Baksanıza, ejderha kafası falan var. Burası nasıl bir mağara böyle? Arkadaşlar içeride dostlarım var benim. Fakir zombiyle zengin zombi içeride mahsur kaldı. Biri burada, biri burada. Ama böyle şeyler var içeride. Çok korkuyorum. Baksanıza şunun tipine. Fakir zombiyle zengin zombinin sonu böyle olmaması için dostlarımı şimdi kurtaracağım. Şimdi buradan atlamam lazım beni. Şöyle yavaş yavaş atlayalım. Hah. Of ya, canımı da çok pis götürüyormuş bu. Haydi bakalım gidiyoruz ya. Şöyle hızlı hızlı sürelim. Oha, nereye geldim ben böyle ya? Geri de gidemem. Çok korkunç gerçekten. İnşallah burada kötü bir şey çıkmaz. Buraya geçmem lazım. Of be. Sonu da yokluk böyle. İnşallah düşmem. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Hadi bismillah. Hah, geçtim sonunda. Hadi burayı da geçeriz şimdi. Hoppala. Yaşasın be. Çok güzel geçiyoruz. Şimdi ikincisi. Hoppala. İnşallah kapıyı da açarız. Şimdi burayı da geçeceğiz. Ah be, burayı da geçtik. İnşallah içeride bir şey yoktur ya. Ha? Bu da nasıl lan? Bu nasıl bir örümcek böyle? Öl lan, geber, terbiyesiz pislik. Sen benim kardeşimi nasıl buraya mahkum edersin? Pisliğe bak ya. Öl lan. Arkadaşlar bu ne kadar güçlü bir şeymiş ya bu. Ölmüyor ya. Şunun tipine bakın. Gerçekten dinozorlar döneminden gelmiş. Ha? İçinden bir tane uzi çıktı, bir tane de mermi çıktı. Hemen bunları alayım da gideyim kardeşimi, can kardeşimi kurtarayım. Bir de şalter çıktı ya. Şunların tipine bakın. Galiba şu kırmızı bloklara koyacağız. Ama bunları koyduktan sonra ne olacak ki? Şu silahları alayım da. Koydum. Ne olacak şimdi? Basalım bir. Ha? Burada bir tane blok açıldı. Galiba bunu merdiven olarak kullanacağız. Şimdi diğerine de basayım. Şimdi bunların üzerine böyle çıkacağız. Ya boyum küçük olduğu için, bebek olduğum için çıkamıyorum ya. Zorlanıyorum. Şuraya da çıktık. Vay. Ha? Burası nasıl bir yer lan böyle? Burası çok korkunç ve çok ürkütücü ya. Şu oka doğru gideceğim. Oh be, sonunda gelebildim. Burası nereye gidiyor böyle? Burada bir tane daha ok var. Ne yapacağım burada ben? Şöyle basalım. Ha? Bir tane asansör koymuşlar buraya. Oh be, iyi geldik buraya. Şimdi buraya geçeceğim ben. Hadi şöyle geçelim. Buraya da bir tane zıp zıp koymuşlar. Hemen şimdi karşıya geçmem lazım. Umarım geçerim ya. Eğer ölürsem gerçekten çok sıkıntı. Fakir zombi kurtaramam. Hadi. Oh be, geçebildim sonunda. Şu merdivenden de böyle inelim böyle. Oh. Şöyle yavaş yavaş inelim. Bir tane kapı var ya. Bu ne büyük kapı ya. 10 katım kapı var. Bunu şimdi açmam lazım. Nasıl açacağım? Heh. Böyle de açıldı. Gerçekten kapılardan çok korkuyorum. Şimdi burada karşıya geçmemiz lazım arkadaşlar. Karşıya geçemezsek alttaki lavlar bizi yakabilir. Şimdi geçmemiz lazım. 1, 2, 3. Geç geç geç.
Dur, sakın geçme. Şu anda videomu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone değilsen abone olmayı unutma. Bak şu anda abone değilsin, görüyorum. Abone ol. Hah, şimdi videoya geçelim. Bay bay.
Allah, düşüyorum. Yanmadım be.
Gerçek lav değilmiş bu ya. Nasıl kandırdılar beni? Lan siz şimdi görürsünüz beni kandırmak neymiş. Şöyle de silahımızı da elimize alalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Şunun tipine bakın ya. Taşlarla oluşmuş bir canavar var karşımda. Sen de kimsin? Zengin zombi, kurtaracağım seni kardeşim, rahat ol. Göremiyorum ya, şu canavarın büyüklüğüne bakın.
Sen beni öldüreceğini mi sanıyorsun be çocuk? Şu kendi tipine bak, bir de bana bak. Gel sıkıysa öldür. Zengin zombi sana vermeyeceğim, onu ben yiyeceğim. <laughs>
Ulan sen görürsün şimdi, seni öyle bir öldüreceğim ki doğduğuna pişman edeceğim lan seni. Gel lan buraya. Öl lan, geber terbiyesiz. Kardeşim bekle, seni kurtaracağım bundan. Ulan yanına geliyorum, hatta yanında öldüreceğim seni. Öl be, geber. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçın, bu bizi öldürecek. Çok pis vuruyor ya bu bize. Bekle kardeşim, geliyorum ben. Gerçekten bu çok güçlü çıktı ya. Şimdi bu taştan ya. Buna mermi de dayanmıyor. Kaç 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 kaç. Öl be öl. Nasıl vuruyor lan bu bana? Gerçekten çok sıkıntı arkadaşlar. Galiba şu ortadaki mavi kalbi galiba. Kalbine vurabilirsek galiba bunu öldürebiliriz. Hemen şöyle öldürelim. Oh be, yaşasın. Zengin zombi. Kardeşim seni kurtarabildim. Şimdi bekle. Hemen kazmayla seni kurtaracağım. Tamam polis bebek. Beni kurtar hemen. Çok korkuyorum. Az kalsın beni bu taştan canavar yiyecekti. Tamam kardeşim. Hemen bunları alıyorum. Bir tane de farklı bir şey çıktı ya. Bu ne? Galiba bunu başımıza takacağız. Neyse buradan çıktıktan sonra takarım. Şimdi fakir zombi kurtarmaya gidiyoruz. Hadi gel kardeşim, seni kurtaralım böyle. Yaşasın be. Gel seni böyle bir öpeyim. Muah! Hadi hemen buradan çıkmamız lazım. Arkadan başka canavarlar gelebilir. Hadi gel beni takip et. Şuraya basalım. Tamamdır, buradan zengin zombi kardeşimi kurtardım. Zengin zombi kardeşim sen burada bekle. Şimdi fakir zombi kardeşini alıp geliyorum, tamam mı? Ya bebek polis ne diyorsun sen? Ben de seninle geleceğim. Ben seni yalnız bırakamam ki. Oradaki canavarlar seni öldürebilir. Ya hayır, öyle bir şey olmaz zengin zombi. Senin burada kalman lazım. Hem bak ben tek başıma daha güçlü oluyorum. Sen burada kal. Şimdi kardeşini kurtarıp geleceğim, tamam mı? Senin kardeşin benim de kardeşim. Hemen şu motosiklete bineyim. Şurada da tuzak yapmışlar ya. Terbiyesizlere bak. Bekle beni fakir zombi. Geliyorum kardeşim. Hıl hıl. Gerçekten çok güzelmiş lan bu motosiklet. Bunu gerçek hayatta alırım ben ha. Şöyle yavaş yavaş da durduralım. Tamamdır, buraya da geldim. Ya şu tünelin büyüklüğüne, uzunluğuna bakın ya. Gerçekten çok korkunç yapmışlar. Neyse şimdi aşağı düşeceğim ben. Aşağıda su var. İnşallah bir şey olmaz. Suyun kaldırma kuvvetiyle bir şey olmaz bana. Yaşasın be, bir şey olmadı. Burada bir yol var gibi. Şöyle kırmaya çalışalım. Burada yokmuş ya. E ne yapacağım ben? Burada su var. Ha galiba buraya böyle çıkmaya çalışacağım. Ama benim boyum küçük, nasıl çıkacağım ben buraya? Ama zıplasam tutunabilirim. Hadi. 1, 2, 3. Yaşasın be, gerçekten tutundum. Boyum kısa olabilir, bebek olabilirim ama gerçekten kollarım çok güçlü. Güçlü kollarımla bütün canavarları yere sereceğim.
Ha? Bunun tipine bakın ya, şunun tipine bakın.
Au! Şimdi seni öldüreceğim. Gel buraya. Bire bebek.
Sen mi beni öldüreceksin, ben mi seni öldüreceğim lan? Bekle, geliyorum yanına. Terbiyesiz. Öl lan, öl, geber. Şu kurt adama bakın ya. Kıllı kıllı pislik. Şunun dişlerine bakın. Ulan fakir zombiyi dişlerinle yiyecektin ha. Sana fakir zombiyi yar etmem ulan. İşte böyle ölürsün terbiyesiz. İçinden bir tane şöyle bir silah çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Bir de bu çıktı. Şimdi bu mermiyle ve bu silahla gideceğim ve fakir zombi kardeşimi kurtaracağım. Burada ne yapacağım ben? Galiba bu merdivenin altına gireceğim. Şöyle girelim bakalım. Bura nereye gidiyor ya böyle? Bir tane daha var bunda. Şöyle aşağı doğru bakalım da yaratık falan çıkmasın. Ha? Bu nasıl bir şey lan böyle? Öl geber. Şunun tipine bakın arkadaşlar. Çok korkunç ya. Domuz örümcek. Çok korkunç. Mutasyon geçirmiş resmen ya. Tipsiz pislik ya. Şunun tipine bakın arkadaşlar. Çok korkunç. Ama mermim bitti. Şunu hemen öldürmem lazım. Öl be öl. O kadar hızlı yürüyor ki mermi gelmiyor buna ya. Terbiyesiz ya. Mutasyon geçirmişler. Bir tane kask çıktı arkadaşlar. Hemen kaskımızı takalım böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kaskım gerçekten müthiş ya. Bunda var ya bütün canavarları öldüreceğim. Bakalım, ama vücudum gördüğünüz gibi çıplak. Kilodumla duruyorum ya. Şimdi bunları da diğer kıyafetlerimi, zırhlarımı da giyinmem lazım. Bakalım aşağıdaki katta neler var. Tamamdır. Şimdi zırhlarımı da giydim. Yavaş yavaş buraya geliyorum. Ha? Bunun tipine bakın. Lan bu nasıl? Lan bu cin mi in mi? Bu nasıl bir şey? Şeytana benziyor ya. Ulan ölsene. Arkadaşlar buna mermi de işlemiyor. Gel lan seni öldüreceğim pislik. Mermim bitti arkadaşlar. Of çok korkunç ya. Çok hızlı bu. Öl be öl. Ölsene. Oh be arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Işık hızından hızlı ilerliyor. Bir buraya gidiyor bir buraya gidiyor. Gerçekten çok korkunç. Şimdi bunu giyeceğim. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi üstümü de giydim. Kıyafetimi de giydim. Şimdi gördüğünüz gibi bu alttaki bacaklarımı da şimdi kapatacak bir tane zırh giyeceğim. Hadi gelin aşağıdaki zırhı giyinmeye gidelim. Tamamdır, üstümü de giydim. Şimdi buraya gelelim. Ha, bu kim lan böyle? Arkadaşlar bu fare ne böyle ya? Büsbüyük fare, lağım faresine benziyor. Gerçekten çok korkunç. Şunun kuyruğuna filan bakın. Öl lan öl. Terbiyesiz fare, pislik fare. Lağımda yaşayan fare. Arkadaşlar bu çok pis kokuyor ya. Aa! Gerçekten kusacağım şuraya şimdi. Çok pis kokuyordu ya. Gerçekten tuvaletlerde gezen fareyi öldürdüm şu anda. Şimdi bundan çıkan pantolonumu, zırhlı pantolonumu giyeceğim ama pis kokacak diye çok korkuyorum. Tamamdır. Pantolonumu da giydim. Zırhlı pantolonum da hazır. Şimdi canavarlar düşürsün. Bekle beni fakir zombi kardeşim. Geliyorum. Tamamdır. Şimdi bir bu kaldı. Buna da geçtim. Bu nasıl bir şey lan? Oğlum bütün canavarlar öldürdüm diyorum. Bir bu canavar çıkıyor. Öl be geber terbiyesiz. Öl be artık, öl öl öl. Nasıl bir şey böyle ya? Tamamdır arkadaşlar, sonunda bunu da öldürdüm. Bundan da bir tane çizme çıktı. Çizmeyi de giyiyorum ve alt kata iniyoruz. Çizmeyi de giydim, tamamdır. Şimdi buraya geldim. Burası nasıl bir yer böyle?
Burada lazerler falan var ya. İnşallah lazerleri şöyle geçebilirim. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Allah! Lazerlere bir dokunursam var ya, bütün vücudum yanabilir. O yüzden dikkatli olmam lazım. Şimdi şurayı geçmem lazım. Şöyle şöyle geçebilirsek çok güzel olur. Tamam, burayı da geçtik. Şimdi bir de burayı geçersem tamamdır. Fıstık gibi geçiyoruz arkadaşlar. Ha? Bunun tipine bakın. Bu nasıl bir şey lan böyle? Aslan mı bu, ne böyle? Şöyle tepeye çıkıp bakacağım. Bekle fakir zombi kardeşim, kurtarıyorum seni. Tamam polis bebek, kurtar beni lütfen, ne olur. Çok korkuyorum ben. Aslan, akrep ve yılan karışımı, kartal karışımı bir şey var karşımda. Tamam kardeşim tamam, kurtarıyorum seni. Ulan buradan da silahlarımı alayım şimdi. Bunu öyle bir öldüreceğim ki görecek bu gününü. Gel lan buraya. Terbiyesiz. Arkadaşlar şunun tipine bakın, çok korkunç. Hem aslan hem kartal hem akrep hem yılan hem de vampir, şu dişlere bakın ya. Ama ben bunu öldüreceğim. Oh be kardeşim, şükürler olsun kurtarabildim seni. Gerçekten. Şimdi kazmayla şunları hemen kazalım böyle. Oh be, demirlikleri de böyle kırdıktan sonra tamamdır. Oh be kardeşim. Hadi gel çıkalım buradan. Tamam çıkalım, çıkmasına da bebek polis. Ama benim zengin zombi diye bir kardeşim daha vardı. O zengin zombiye ne oldu? Onu da kurtarabildik mi? Lütfen gidelim, onu da kurtaralım hadi. Ya sen sıkıntı yapmasana fakir zombi. Ben onu da kurtardım. Gel hadi buradan çıkalım. Bak sesleri duyuyorsun. Bunun gibi canavara benzeyen bütün herkes bizi öldürmeye çalışıyor. Hadi gel arkamdan gel, buradan çıkacağız. Oh be, zırhlar da çok ağırdı. Yaşasın be, bunu da takabildim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu kafamda görmüş olduğunuz bu kask Kızılderili kaskıymış. Bir tane not okudum. Kızılderililer şehrimizi ateşe verebilirmiş ve bizi yakabilirmiş. O yüzden tedbirimizi almamız lazım. Aynen öyle arkadaşlar. Galiba Kızılderililer bizi öldürmeye gelecek. Hemen buradan kaçmamız lazım. Ve Bebek Surat abiye gerçekten bu olayları söylememiz lazım. Bebek Surat abi bizi bekliyor değil mi zengin zombi abi? Evet kardeşim, Bebek Surat abi ve bütün herkes bizi bekliyor. Hadi gidelim şehrimize. Bebek polis sen de bizimle gel, tamam mı? Tamamdır arkadaşlar, ben de sizinle geleceğim. Merak etmeyin. Ama arkadaşlarıma söylemem gereken bir şey var. Arkadaşlar maceraları yaparken, zengin zombiyle fakir zombiyi kurtarırken ve bunun gibi bütün maceralarda çok uğraşıyorum ve çok güç kaybediyorum. Ama siz videoyu beğendiğinizde ve kanala abone olduğunuzda gücüm tekrardan yerine geliyor. Bebek Surat abi, fakir zombi, zengin zombi de öyle. Videoyu beğenip kanala abone olursanız ve yorum atarsanız, bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Hep beraber büyürüz, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi zengin zombi, fakir zombi gidelim evimize. Çok karnım acıktı.